Arkadaşlar herkese selam. Bitcoin aşağılara sürüklenmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Bitcoin'de bir düşerken altcoin'ler üç düşüyor ve adeta iş psikolojik bir savaşa dönüşüyor. Bu dönemde spot bakiyeme bakmamaya çalışıyorum ama bir yandan da kötü günler için ayırdığım son kurşunlarla sepetimi gözden geçiriyorum. Bu videoda son gelişmelere göre değerlendirmeye aldığım ve altcoin sepetime eklediğim üç coin'e yer vereceğim. Geriye yine bir miktar nakit bırakıyorum. Ne olur ne olmaz ama gelecekte bu projeyle yer aldığı sektörler o kadar genişleyecek ki kaçırmak da istemiyorum. Artık hazırsanız başlıyorum. İlk coin'im Mantra. Baştan söyleyeyim, karışıklık olmasın arkadaşlar. Manta değil, Mantra. Mantra bir R W A, yani gerçek dünya varlıkları projesi. Geçmiş boğa ve ayı yaşayanlar Mantra'yı hemen hatırlayacaktır. Proje iki bin yirmi bir DeFi baharında yer almış ve güzel kazandırmıştı. Ardından gelen ayı sezonunda projenin coin'i O M oldukça güç kaybetti. Daha sonra ekibin yaptığı hamlelerle adeta küllerine yeniden doğdu ve şimdi önünde müthiş bir fırsat barındırıyor. Proje geleceğin önemli branşlarından olan R W A'ye yöneldi. Oldukça basit bir şekilde anlatmam gerekirse eğer, elle tutulabilir her şey Mantra anda tokenize edilebilecek. Bu altında olabilir, bir arabada, bir zihniyet eşyası veya bir tablo, aklınıza gelebilecek her şey olabilir arkadaşlar. Bu yüzden R W A sektörünün müthiş bir ivme yakalayacağını söylemiştik zaten. R W A projelerini incelediğimiz videolar da var. Bu videodan sonra onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoya Mantra eklememe sebebim olan bir diğer etkin ise proje çok yakın bir gelecekte Cosmos ekosistemine taşınıp kendi zincirine sahip olacak. Bizi takip edenler zaten Mantra'nın ödüllü testnet ve de airdrop süreçlerini zaten kaçırmamıştı. Gelelim coin bilgilerine. Toplam sekiz yüz seksen sekiz milyon O M coin var ve neredeyse tamamı dolaşımda. sekiz yüz milyon doların üzerinde bir market değerine sahip. İlerleyen dönemde hem E V M hem de Cosmos tarafında O M coin olacak ve bir nevi migrasyon yapılacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de bizler de sizlere paylaşırız. An itibariyle de coin sahiplerine stake olarak yüzde otuz beş gibi sağlam bir A P R kazandırıyor. Ayrıca U S D C için de yüzde beşlik güzel bir A P R var arkadaşlar. Hemen analizine bakalım. Mantra, e, iki bin yirmi birde de var olan bir coin zaten. O dönem seksen yedi sent gibi güzel bir A T H seviyelerini görmüştü. Fakat daha sonra ardından biraz proje kan kaybederek iki sent seviyelerine kadar gerilemişti. Ve daha sonra da dediğim gibi arkadaşlar R W A ağırlık verince de zaten böyle görmüş olduğunuz gibi müthiş bir yükselişi gördüler. Hatta bir virgül dört dolarlara kadar nereden baksanız yüz x gibi bir değerleme yaptılar. Şu anda da arkadaşlar zaten doksan yedi doksan sekiz sent seviyelerinde. Ee, zaten tahminimde arkadaşlar bu bölgelerden sekmesi yönündeydi. Şimdilik desteğini de gördü. Eğer desteğini toplarsa arkadaşlar zaten önümüzdeki ilk direnç bir nokta sıfır sekiz sıfır dokuz, e, dolar seviyeleri olacak. Eğer altına da sarkması halinde zaten ilk olarak desteğimiz yetmiş beş sent olarak çalışacaktır. Şimdilik arkadaşlar en büyük ana desteğimiz de zaten altmış sent seviyelerinde ki ben oraları göreceğimizi eğer büyük bir aksilik, çok büyük bir felaket olmazsa göreceğimizi zannetmiyorum. Dediğim gibi de arkadaşlar zaten şu anda da market olarak da ilk yüzün içerisinde hiç de fena yeri değil. Ama hani gelecekte gerçekten de R R W A ekonomisinin büyümesiyle zaten çok daha iyi yerlere geleceğini ben söyleyebilirim. En azından üç dolar dört dolar seviyelerini ben ra- çok rahatlıkla göreceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi zaten Cosmos'a da geçince arkadaşlar e, özellikleri, utility'si zaten artmış olacak. Bu da zaten fiyatına olumlu yansıyacaktır. Sıradaki projem en önemli yapay zeka projesi, zaten en büyük olan Fetch A I. Hem bizi yeni duyanlar hem de son gelişmeleri takip edemeyenler için videoya ekledim biraz da. Bizim de ekipçe miktar arttırmak için fırsat kolladığımız bir coin zaten arkadaşlar. Fetch A I, yapay zeka destekli merkeziyetsiz bir dijital ekonominin gelişimi için benzersiz özellikler sunuyor. Agents adını verdikleri programlanabilen ve de geliştirilebilen zekalar ile bireysel ve kurumsallar için yapay zeka çözümleri üretiyorlar. Bu agentlar sorulara yanıt veriyor, çözüm geliştiriyor. Hatta sizin belirttiğiniz veya sunduğunuz bilgiler ışığında iletişime devam ediyor. Yani kendini sürekli geliştiriyor arkadaşlar. Neyse, biz şimdi işin parasal etabına geçiyoruz. Nisan ayında Fetch bir duyuru paylaşarak yine yapay zeka üzerinde çok önemli olan iki proje SingularityNet ve Ocean ile birlikte bir birleşmeye gideceklerini belirttiler. Bu birleşmeye göre Fetch A I, SingularityNet ve Ocean Protocol'ün merkeziyetsiz yapay zeka projelerinin üç etkili liderini bir araya getirmiş oluyor ve artık adları Artificial Super Intelligence Alliance olacak arkadaşlar. Yani Yapay Süper Zeka İttifakı olarak Türkçe çevriliyor. Toplam değerlemenin yedi buçuk milyar dolar olması beklenen bu birleşmede F E T, A G X ve de Ocean Coin'ler A S I Coin olarak birleşecek. Anlaşmaya göre bir F E T, bir A S I, bir A G X ve bir Ocean Coin ise sıfır nokta dört yüz otuz üç A S I sayılacak. Toplam A S I Coin arzı iki nokta altı milyar adet. Market değerlemesi olarak şu an otuz üçüncü sırada. Muhtemelen birleşmeyi bilen insanlar haberden önce tokeni Şubat ayında alıp üç dolar seviyelerine kadar sürdüler. Biz de coin'deki bu potansiyele bakarak bir sonraki boğada yapabileceğimiz alım fırsatlarını kollamaya başlıyoruz. Hemen analize geçiyorum. E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ekim ayında başlayan bir yükselen trendimiz vardı. Çok da güzel. Ardından daha sonra Şubat ayında bu herhalde e, az önce bahsettiğim birleşmeyle birlikte müthiş bir genişleme oldu. üç buçuk dolarlara kadar büyük bir yükseliş gördük ve de arkadaşlar şu anda da aslında şöyle bir düşen kama içerisindeyiz. E, bu yani kamanın dışına çıkmamız halinde de benim tahminim yükselişlerin büyüyeceği ve de tekrardan buradaki seviyeleri göreceğimiz yönünde olduğunu söyleyebilirim. İlk hedefimizin bence bir nokta seksen üç dolar, ardından da arkadaşlar iki elli beş ve iki doksan olacağını söyleyebilirim ve de tekrardan şuradaki üç virgül kırk iki dolarları göreceğimizi söylemek istiyorum. Şu an altımızda da destek olarak arkadaşlar sıfır doksan altı seviyeleri var ki o da oldukça önemli. sıfır doksan altı ve de sıfır seksen iki sent seviyelerine kadar da arkadaşlar alımlar bence yapılabilir. Güzel seviyeler buralardan yakalanıp eğer zararda olursanız ortalama yükseltmeyi bence göz ardı etmeyin. Sıradaki projem bir DePIN projesi. Bilmeyen arkadaşlar için çok kısa bahsedeyim. DePIN Merkeziyetsiz fiziksel altyapı hizmetleri demek. Bu projeler dünya üzerinde C P U veya ekran kartı gibi bizlere işlem gücü sağlayabilen ekipmanlar, veri depolama için kullanılan bulut hizmetleri gibi fiziksel kaynakları ortak bir havuza sokuyor ve ihtiyacı olanlara dağıtıyorlar diye basitçe örneklendiriyorum. I O Net de aslında az önce bahsettiğim C P U ve G P U sağlayıcısı olan projeleri dünya üzerine tek bir çatı altında toplamaya çalışan devasa bir proje. Projenin Aptos, Solana ve en büyük DePIN proje olan Render gibi partnerleri var. Bizleri takip eden dostlarımız I O Net için C P U desteği sunduğumuzu hatırlayacaktır. Siz de ekosisteme fiziksel kaynak sağlayıp I O Coin kazanmaya başlayabilirsiniz. Gelelim coin fiyatını etki edecek güzel habere. dokuz Eylül'den itibaren worker'larda blok ödülü kazanmak için I O Stake zorunluluğu başlıyor. Bunun coin fiyatına da olumlu etki edeceğini düşünüyorum. Toplam arzı sekiz yüz milyon olan I O Coin'lerin token unlock verilerine göre yüz on milyon dolaşımda. Market değerlemesi olarak ise yüz otuz beş milyon dolarların üzerinde ve üç yüz onuncu sırada arkadaşlar. Hemen analizine bakıyorum. Binance Launchpool ile gelmişti arkadaşlar hatırlarsanız. Ee, o dönem altı buçuk dolarlara kadar yükselmişti ve de daha sonra hem Launchpool hem de e, biraz enflasyonist bir de yani coin olmasının sebebiyle arkadaşlar düşüş sergiledi ve zaten airdrop da yapmıştı ve de e, açıkçası airdropçular da markete birazcık malı yıkmış oldular. Ardından da arkadaşlar e, bir otuz seviyelerine kadar bir geri çekilme gördü. Şu anda da güzel de bir pump aldı arkadaşlar. Biz videoya hazırlanırken bir kırk bir kırk dört seviyelerindeydi. Şu an bir virgül elli iki seviyelerinde. Benim fikrim ilk etapta şu an için eğer tekrardan ziyaret etmesini mümkün olsa longlanabilir veyahut da arkadaşlar spot alıp şuradaki en azından bir doksan dokuz iki dolar seviyelerinde ben tekrardan çarpacağımızı söylemek istiyorum. Aslında evet, ilk olarak bir altmışlarda biraz şöyle oyalanabiliriz. Ve de arkadaşlar altına e, düşerse de bence stop olun veyahut da malı satın arkadaşlar. Ama şurada da aslında güzel de bir şey var. Hemen onu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar aslında güzel de bir likidite almış. Şurayı çizginin altına zaten inerek de aslında e, buradaki likiditeyi de almış ve de yönünü yukarıya doğru götürmüş diyebilirim. İlk olarak dediğim gibi şuradaki bir elli dokuz altmış seviyeleri oldukça önemli. Daha sonra da arkadaşlar bence yoluna devam edip iki dolarlara rahatlıkla çarpacağımız yönünde. Yani dediğim gibi I O Net e, biraz enflasyonist bir coin ancak bu tarz böyle kısa giriş çıkışlarda güzel paralar da kazandırabilir. Bakalım da bu stake olayları da coin'e eğer olumlu etkilerse belki stake oranlarını da arttırırlarsa insanlar daha çok stake ederek daha çok para kazanır. Bunları takip ediyor olacağız birlikte zaten. Son olarak bir şey eklemek istiyorum aslında. Sadece teknolojiye değil hype'a da odaklanmaya çalışın. Sonuçta önemli olan bu piyasada para kazanmak. Hepimiz bunun için varız. En süper teknolojinin coinlerinden on, on beş, yirmi x kazanırsınız ancak bir meme coin'den bir iki günde yüz katta kazanabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin Pepe mesela kimse beklemezdi. Çok uçuk bir senaryo ama gerçekleşti. Gerçek boğa piyasasında yani günü geldiğinde bu meme coinlere de bakacağız.
Ancak çok kısa sürede palazlanıp yükselebiliyorlar. Bizleri sadece YouTube'dan takip ile kalmayın. Twitter ve de Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğenseniz like atmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.